Çektim mi? Veya şöyle çekeyim. Veya şöyle. Arkadaşlar evet. Ee, şaka bir yana bizim içerideki esprilerimiz. Ee, tabii ki e, normalde başkası olsa Taksim Meydanı'na heykelini dikmeye kalkar. Yani böyle işleri yapsa. Biz mütevazilikten ödün vermemeye çalışıyoruz en azından. Güç zehirlenmesi yaşamamaya çalışıyoruz. Ee, anneme babama teşekkür ediyorum. Çok iyi yetiştirdiler bu konuda. Herkesle sohbet ederim, herkesle muhabbet ederim. Kimseyi e, küçümsemem. Beni arayan herkese de e, olabildiğince samimiyetle iyi niyetli insanlara. Bizde nabza göre şerbet gerçekten var. İyi niyetli insanlarla iyi niyetli şekilde, kötü niyetli insanlarla kötü niyetli şekilde. Yani e, karşılarında kısasa kısas, kısasta hayat vardır. Şimdi contasını görüyorsunuz. Farklı bir conta. Yuvarlak değil. Tam yan modalarına göre. Pistonlar tabii şey ama bu tam yan modalarına göre ve etrafında bir çelik, e, sıfır nokta üç milimetrelik bir çelik var. Evet, dünyada ilk e, K yirmi C bir için bilet kapak. Tek egzoz portunu. Şimdi şöyle döndüreyim. Hiç sen zahmet etme gülüm. Ben döndüreyim. Tek egzoz portunu dörde çıkardık. Ee, emme portlarını hem devasa hem birebir Formula Technology, yani Formula bir araçlarındaki gibi aynı bizim yararlı model. Ee, şey yaptık. Yaylar, bakın öyle bir şey düşünün. Silindir kapağı üretiyorsunuz. Yayını siz üretiyorsunuz. Sübabını siz üretiyorsunuz. Guide'ını siz üretiyorsunuz. Egzantrik milini siz üretiyorsunuz. Contasını tamam Türkiye'de bu dışı, ha, şapkalarını siz üretiyorsunuz. Ar- arkadan da şey veriyor, sufle veriyor. Şapkalarını da siz üretiyorsunuz. Tamamen yerli ve milli bir e, proje. Bu silindir kapağı yani yo, e, şimdi o günah girecek, yoktan var etme değil de tamamen düşüncesi, işte portlarının tasarımı. Çünkü böyle bir şey yok ortalıkta. Yok ki yani böyle bir şey. Olmayan bir şeyi oldurduk. Şimdi e, buradaki şeylerini de kolay şey yapsınlar diye K yirmi A iki gibi, yani bolt şunlar şeyler saplamaların geçtiği yerlerde K yirmi A iki gibi yaptık ama bu araç için biraz daha farklı yaptık. O biraz daha farklı istedi. E, normalde K, bizim diğer yine K yirmi C bir bilet kapak sipariş verirseniz e, evet evren gibi konuşayım, yarıda kaldıydı. <laughs> Avans vurduydu. Kırdıydı. Şimdi e, şunu söylemem lazım. K yirmi C birlerin egzoz portlarının olduğu yerlerden çatlıyor. Böyle bir hasarı var bu silindir kapaklarının. Artık bu silindir kapağına çatlayana düğününü biz yapıyoruz. <laughs> Yani gülün diye söylüyorum tabii bunları da. Ee, özel bir contası. Conta ile beraber gidiyor. Ee, bu arkadaşlar e, bu kapak, bu kapağın yani kapasitesi, bu kapak gittiğinde iki bin beygir hop diye çıkaracak diye bir şey yok. Gerekli şartlar oluştuğunda, motor bloğu dayandığında, öyle iyi bir egzantrik kullanıldığında, Şu bizim billet emme manifoldumuz. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşın geçen gün bir tanesi üç D printer zannetmiş bunu. Eroksal kaplama arkadaşlar. Bu siyah kaplama. Bu, bu da kullanıldığında iki bin beygire kadar, bunu biraz final kısmını büyüteceğiz. iki bin beygire kadar kesinlikle destekler. Daha ilerisini ileride bakarız. Bu şekilde K yirmi C bir kapağı Almanya'ya gidiyor. Manifoldlarımızda son kontrolünü yapalım dedim. Yani hemen hızlı hızlı kargolamayalım. Biraz daha sakin sakin bakalım. Ondan sonra da kargolayalım dedim. Bu şekilde arkadaşlar her şeyimiz bitti. Contası montası her şey dahil. Şimdi Almanya'ya gidiyor. Ee, gideceği firmayı da söyleyeyim. yedi mod Türkçesi. yedi mod. yedi mod. İşte Almanya'da bir firma K yirmi C bir çok yapıyor. Oraya gidecek. Orada da Türkiye'yi temsil edecek.